Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi bugün Fatiha'nın ezberlemek için bir video yaptım. Size tekniklerimi açacağım. Bir haf bir yarı hafız olarak nasıl ezberlendiğini Kur'an'ın onu öğreteceğim. Aslında çok kolay. Birkaç sure ezberledikten sonra zihniniz alışıyor zaten. Hatta ben arada sırada böyle Kur'an'dan bir sayfayı okumuşumdur. Ezberlememişimdir. Aklımda kalır o teknik yüzü sayesinde. Arkadaşlar ben okuyacağım. Siz tekrar edeceksiniz. Beş kere böyle yapacağız. Ondan sonra siz gözlerinizi kapatacaksınız. Videoya bakmayarak okuduğumuz yere okumaya çalışacaksınız. Eğer okuyamazsanız geriye sarıp tekrar benimle beş kere okuyup gözlerinizi kapatıp okumaya çalışın. Evet, başlıyorum. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. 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 Sonraki ayete geçtik. Ee, gördünüz, kapattım yüzünü. Şimdi ikinci ayet. Errahmanirrahim. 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 Ee, sıra diğer ayette. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. Maliki yevmiddin. Evet, bu ayette oldu. Ee, ve böyle böyle ayet ayet ezberleyemiyorsanız bir çözüm daha var. Bu, bu ayet ezberlemiştik. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Bu ikisini birleştirin mesela. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim bir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim iki. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim iki. Elhamdülillah üç. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim dört. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim beş. Şimdi kapatıp ikisini birden okuyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Oldu. Şimdi bu iki ayetle birlikte bu ezberlediğimiz ayeti okuyoruz. İsterseniz yapabilirsiniz öyle. Birleştire birleştire. Maliki yevmiddin.
Ee, Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Elim yapıştı sayfaya. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Şimdi ikisini birden üçünü, üç ayete birleştiriyoruz. Böyle hafifçe şöyle kapatayım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Sıra diğer, diğer ayeti ezberleyip söyleyelim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. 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 Beş oldu. Şimdi dört ayeti de birlikte yapacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Bitti. Bakmayarak beş kere okuduk. İsterseniz siz ba- bakarak böyle beş ayeti okuyun. Sonra bakmayarak beş ayet, be, ayetleri birleştirerek okuyun. Neyse. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzallin. Bir de burada bir husus var. Şey, Diyanet buna karar veremedi. Dat da diyorlar harfe, zat da diyorlar. Ee, harf
Ne olduğu belli değil. Dediğim gibi Diyanet şey e, karar veremedi. E, e, istediğiniz şekilde çıkarabilirsiniz. Vad derken e, dilimizin yanlarını dişlerimizle ısırarak çıkarıyoruz. Bu zor gelebilir de bu daha uyuyor anlama. Böyle mesela vele dallin yerine vele dallin daha iyi uyuyor. Dat da normal dat diye çıkarıyor ama dat ya Araplar, Araplar zat diyor. Arap dili olduğu için ben Araplar gibi çıkarmayı tercih ediyorum. İsterseniz dallin diye de, diye de bile, diyebilirsiniz. Ee, işte, devam edelim.
Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Beş kere oldu. Şimdi sureyi baştan sona okuyacağız. İsterseniz siz böyle sureyi baştan sona beş kere okuyup sonra kapalı okuyabilirsiniz. Tabii e, ben e, tek bir kere okuyunca anlamış oluyorum. Neyse devam edelim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Bir oldu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllîn. Beş kere oldu. Şimdi sureyi ezberledik. Şu an namazda Fatiha suresini ezber, e, okuyabiliriz. E, e, siz, diğer videomda ise Sübhaneke'yi ezberleyeceğiz. Doğru ve talimli bir şekilde ezberleyerek dualarda, tabi sünnetlerde, namazlarda, sünnetlerde ilk önce Sübhaneke, sonra da Fatiha okunur. Ondan sonra da istediğiniz bir sure. Sonra da Kul huvallahu ehad'ı okuyacağız. Yani Kul huvallah diyorlar. İhlas'ta diye bir ismi var. O surede çok kısa üç ayetlik, onu hemen ezberleriz ve namazda bu ayetleri okuyarak sevap kazanabiliriz. Bir, şu an çocuk olanlar için söylüyorum. Ee, ben de çocuğum. Ee, ben de çocuğum, onu da söyleyeyim. Çocuklar için günah yazılmıyor. Biz de bu fırsatı değerlendirerek değerlendirmeliyiz. Çünkü şu an günah yazılmadığı için bilerek günah yapmamalıyız. Yani hemen gelip sure ezberleyip namaz kılıp sevap kazanmalıyız. Ve namazınızı mümkün olduğu zaman cem, mümkün olduğu kadar cemaatle veya camide kılın. Cemaatle veya camide kılınca yirmi beş kat veya yirmi yedi kat sevap var. Peygamberimiz yirmi beş veya yirmi yedi demiş. Emin değilim ben.
Ee, kitap, bir kitapta öyle yazıyor. Diğer kitapta da yirmi yedi yazıyor. Ya, bence Allahu Teala bize acıdığı için yirmi yedi kat sevap vermiştir. Ya o kadar çok kötülük yapıyorlar ki işte o yüzden yani bu sureyi ezberleyerek, camiden namaz kılarak mesela Kur'an da okumayı ihmal etmeyin. Sizinle birlikte Elifba'dan her gün bir ders yapa yapa beraber geçeceğiz Kur'an'a. Şu an Kur'an'da olanlar için video çekiyorum. Elifba'dakiler için de ders çekeceğim. Öyle ders çektiğimde beraber Kur'an'a geçmiş olacağız. Kur'an'a geçtiğimizde Kur'an'a geçtiğimizde ise Kur'an'ı okuyabileceğiz. Kur'an'ı okuyabildiğimizde ise Kur'an okuduğumuzda her harfe on sevap veriliyor. Yani Kur'an okumayı unutmayın. O bizim dinimiz, dinimiz, dini kitabı, dini kitabımız. Kur'an-ı Kerim okumayı asla unutmayın. Ee, size benden tavsiye. Benimle birlikte Kur'an'ı daha iyi öğreneceksiniz. Beraber, sizinle beraber Kur'an'ı öğrenmek benim için bir mutluluk. Benim sadece dileğim, abone olmanıza gerek yok. Sadece dinleyin. Ben Allah için yapıyorum bunları yani. YouTuber'lar falan işim değil benim. Ya bunları dert ediyorsanız izlemeyebilirsiniz. Yani abone kazandırmak için yaptığımız sanıyorsanız öyle bir şey yok yani. Diğer videomda beraber görüşmek üzere. Diğer videoma hazırlıklı gelin.